Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor hem ligde hem de kupada yoluna dolu dizgin devam ediyor. Temsilcimiz Ispartaspor hafta sonu deplasmanda Arnavutköy Belediye Gençlik ve Spor'la karşı karşıya geldi. Yeşil Pembeli ekip karşılaşmadan bir sıfır galip ayrılarak üç puanın sahibi oldu. Lider Amed Sportif faaliyetlerle Kastamonuspor'un puan kaybettiği haftada deplasmandan galibiyetle dönen Ispartaspor ikinci sıraya yükseldi. Liderle puan farkını üçe düşürdü. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta hafta sonu oynanan karşılaşmaların ardından toplu sonuç ve puan durumu şöyle oluştu. Menemen Futbol Kulübü iki, Sarıyer iki, Etimesgut Belediyespor sıfır, Karaman Futbol Kulübü sıfır, Fethiyespor bir, Belediye Derince Spor iki, Arnavutköy Belediye Gençlik ve Spor sıfır, Ispartaspor bir, Soma Spor bir, Düzce Spor bir, yirmi dört Erzincan Spor sıfır, Amed Sportif Faaliyetler sıfır, Kastamonu Spor üç, İskenderun Spor dört, İnegöl Spor iki, Uşak Spor sıfır, Iğdır Futbol Kulübü iki, Aksaray Belediyespor bir. Grubun lideri otuz puanlı Amed Sportif Faaliyetler birinci. Onu yirmi yedi puanla ikinci sırada Ispartaspor takip ediyor. yirmi beşer puanlı iki takımdan Kastamonu Spor üçüncü, Iğdır Futbol Kulübü dördüncü sırada. beşinci sırada yirmi dört Erzincan Spor var, puanı yirmi üç. yirmi puanlı Soma Spor altıncı, on dokuz puanlı İskenderun Spor yedinci sırada. on yedişer puanlı iki takımdan Fethiye Spor sekizinci, İnegöl Spor dokuzuncu sırada. onuncu sırada Menemen Futbol Kulübü var, puanı on altı. on dörder puanlı üç takımdan Sarıyer on birinci, Etimesgut Belediyespor on ikinci, Düzce Spor on üçüncü sırada. on bir puanlı üç takımdan Karaman Futbol Kulübü on dördüncü, Belediye Derince Spor on beşinci, Denizli Spor on altıncı sırada. Onar puanlı iki takımdan Arnavutköy Belediye Gençlik ve Spor on yedinci, Aksaray Belediyespor on sekizinci. on dokuzuncu sırada Uşak Spor var, puanı dört.